Hamilelikte beslenmede nelere dikkat etmek gerekir? Öncelikle şunu bilmek gerekir ki iki canlısın, iki kat yemelisin sözü doğru değil. Çünkü hamilelikte aslında bizim kalori ihtiyacımızda çok fazla bir artış olmaz. Günlük yüz yirmi beş maksimum iki yüz kalori kadar daha fazla almak gerekir. Dolayısıyla hastanın başlangıç kilosuna da bağlı olmak üzere eğer sağlıklı bir kiloyla başladıysa toplamda on on iki kilo alması yeterlidir. Ama örneğin obezite düzeyinde başlamış bir hasta bazen sağlıklı beslenerek gebelikte kilo bile verebilir ama toplamda bebek iyi büyüyecektir ve sağlıklı olacaktır. Bunun için tabii ki eğer mümkünse bir diyetisyenle görüşmek hamileliğin başından itibaren düzenli bir şekilde beslenmek için çok ideal bir yaklaşımdır. Ama eğer bunu yapamıyorsak bile en azından bazı prensiplere dikkat edebiliriz. Tüm besin gruplarından dengeli bir şekilde öğünlerimizde tüketmeye özen göstermeliyiz. Protein, karbonhidrat, yağ, vitaminler, mineraller, bunların hepsini aslında vücudumuzun ihtiyacı olduğu için belirli oranlarda tüketmeliyiz ve çok uzun süreli açlıklar hamilelikte çok önerilmediği için mümkün mertebe sabah, öğlen, akşam düzgün öğünler ve aralarda da ara öğünler şeklinde hem kan şekerinizin düşmemesi için hem de hamilelikte yavaşlayan mide bağırsak sistemini çok fazla yormamak için beslenmenizi önerebiliriz. Mümkün mertebe daha doğal gıdalarla beslenmek, paketlenmiş hazır katkı maddeleri içeren gıdalar tüketmemek, etlerin iyi pişirilmesi, çiğ olmaması, salataların iyi yıkanması parazitler açısından ee, ve bunun dışında da e, süt ve süt ürünlerinin pastörize ya da çok iyi kaynamış olmasına hamilelikte dikkat etmek gerekir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı güzel günler diliyorum.